Merhaba arkadaşlar. Hobi Üretim Erkan kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine bir mama videosu ile beraberiz. Bugün muhabbet kuşlarımıza mama yapıp vereceğiz. Mamanın içeriğinde ne var diye soracak olursanız eğer size kısaca bahsetmek istiyorum. Belki yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Hepsini tek tek söyleyeceğim sizlere. Muhabbet kuşlarımız da cıvıl cıvıl yine maşallah. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz gibi videonun ön kısmında da belirttiğim, göstermiştim. Sirkeli suda beklettim ben bunu. Bir 15-20 dakika, 20 dakikaya yakın. Brokoli bu. Brokoliyi 20 dakikaya yakın sirkeli suda bekletiyorum. Elma sirkeli suda. Brokoliden sonra gelelim. Yumurta kabuğumuz arkadaşlar. Ben bu yumurta kabuğunu havan yardımıyla ezeceğim. Şu havan görmüş olduğunuz gibi. Bunun içine atacağız. Bayağı bir ezeceğiz. Ezip o kıvama getireceğiz. Yumurtamız var arkadaşlar, 2 tane. Ben kendi kuşlarıma göre ölçü yaptım bunu. Siyah havuç. Bu da siyah havuç arkadaşlar. Siyah havuç da faydalıymış. Bağışıklık, antioksidan falan diyor. Onlara iyi geliyormuş. Bu arkadaşlar kabak. Bir adet kabağımızı rendeledik. Aynı şekilde havucumuzu da rendelemiştik. Bir adet kırmızı pancarımız. Bunu da rendeledik arkadaşlar. Bir adet de kırmızı turuncu havuç. Normal bildiğimiz havuç. Onu da rendeledik. Bunları şimdi mama kabına koyup karıştıracağız. Şu şekilde de bir mama kabımız var arkadaşlar. Yetiyor mu? Yetmiyor. Tahıl olarak da galeta unu, mısır unu, bir de irmik koyacağız içine. Takviye olarak da benim yeni almış olduğum Vitaminor, Naturel'in Vitaminor bira mayası var. Amino asit katkılı. Ondan vereceğiz. Sonra eklik var. Protein tozu artı amino asit. Biraz da ondan katacağız. Biraz probiyotik vereceğiz. Sonra biraz daha bira mayası. Bu da hobinin, az bir şey de bundan vereceğiz. Muhabbet kuşlarımıza atom şeklinde bir mama hazırlayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yumurtamızı çatal yardımıyla ezeceğiz bunları. Şunları şöyle alalım. Ben bu şekilde yapıyorum. Eziyorum bu şekilde çatalla. Rendeleyenler de var bunu. Artık siz nasıl yapmak isterseniz o şekilde yaparsınız. Bugünkü mamamız bayağı bir içerikli oldu. Zengin bir içerik. Muhabbet kuşlarımız afiyetle yiyecekler bunlar da. Yumurtamızı ezdik. Şuradan havucumuzu atıyoruz. Şöyle yapalım. Şuradan kırmızı pancarımızı atıyoruz. Kabağımızı atıyoruz. Bunları bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, diğer siyah havucumuzu atalım. Siyah havucumuzu atıyoruz. Şu kabukları ayıralım şöyle. Brokoli arkadaşlar. Brokolimizi de attık içine. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı renkli bir karışım oldu. Şu an tahılları da içine koymadım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde şişeler şeye koyuyorum, kavanozlara. 1 kiloya yakın alıyor. Galetonu var. Pardon, bu irmik. İrmik koyacağız biraz. İrmiğimizden biraz koyuyoruz. Göz kararı. Sonra mısır unu var arkadaşlar. Biraz mısır unu koyacağız. Bu da yine göz kararı. En sonunda galeta unumuz var arkadaşlar. Biraz daha galeta unu koyuyoruz. Bunları da karıştırıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Genelde evde olduğum zaman ben bu şekilde yumurta maması yapıp veriyorum. Sürekli hazır mama vermiyorum. Hazır mamada Power Plus'ın Extra Plus maması var. Ondan yapıp veriyoruz. Evet arkadaşlar, yağ olarak da Power Max Oil Mix yağı var. Şurada yakınlaştırayım ben. Okumak isteyenler olur belki. 60 lira arkadaşlar. Bu 250 milim 60 liraya alıyoruz. Hem nemlendiriyor hem de içerisinde bir sürü yağ var. Balık yağı, deve tikeni tohum yağı, ısırgan otu, kekik, kuşburnu, buğday, ceviz, buğday rüşeymi, badem yağı, fındık yağı, çörek otu, üzüm çekirdeği yağı, kayısı çekirdeği yağı, keten tohum yağı, buğday, susam, chia, zeytinyağı, bilmem daha bir sürü yağ var içinde. 4, 5, 6, 7. 7 tane sıktık. Bir bakalım şöyle. Karıştıralım bir. Naturel'in bira mayası, amino asit katkılı bira mayasından katıyoruz. Az bir şey. Bir ölçek eklik protein tozu. Bu da arkadaşlar probiyotiğimiz. Probiyotiğimiz az kalmış zaten. Bunu bitirdik. Az daha yağ sıkalım.
Baharat olarak da ben bu baharat ismini hatırlayacağım şu an. <laughs> Biraz da keçi boynuzu tozu. Bu şekilde. Bu baharatın ismini bilmiyorum da yani şu an unuttum, aklıma gelmedi. Açıklamalar kısmına içindekiler kısmını yazacağız, içeriğini. Hangi maddeleri kattığımızı yazacağız arkadaşlar. Açıklamalar kısmında okursunuz. Evet arkadaşlar, biraz da kalamar kemiği ezeceğiz içine. Şu şekilde biraz koyalım. Kalsiyum için biraz kalamar kemiği koyuyoruz. Evet arkadaşlar, mamamız bu şekilde. Tabaklara koyacağız. Mamalık kaplarımıza. Canlarımıza servis edeceğiz. Onlar da afiyetle yiyecekler. Tabaklarımıza koyduk. Bunları da muhabbet kuşlarımıza servis edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşlarımıza verdik. Şu an yemeye başladılar. Mamayı çok sevdiler. İçinde çünkü <laughs> çoğu bitkiler var. Brokoli, havuç, kırmızı pancar, ne bileyim. Hepsini koyduk. Rainbow takımlarımız da yiyor. Bu taraftaki kuşlar da yiyor maşallah. Evet arkadaşlar, kanalımıza destek için abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. Daha başka üretim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.